Her meslek grubunda olduğu gibi arıcılıkta da dikkat edilmesi gereken püf noktaları vardır. Bunlara dikkat etmek başarıyı da beraberinde getirecektir. Arıların uçuşta olduğu, on dört derece üstünde sıcaklığın bulunduğu, ılık güneşli bir günde kovan açılmalıdır. Arı kovanları arasında şaşırmayı önleyecek ve arıcının rahat çalışmasına olanak tanıyacak şekilde yaklaşık elli santimetre boşluk bırakılmalıdır. Kovanların beyaz, sarı, yeşil ve mavi renge boyanması, karışık olarak arılığa dağıtılması arıların kovanlarını şaşırmalarının önüne geçecektir. Temiz ve açık renkli giyecekler giyilmelidir. Maskenin beyaz renkte olmasına dikkat edilmelidir. Maskesiz olarak arılara yaklaşılmamalı, kovan açılmamalıdır. El emri olmadan kovan açılmamalı, kovan içerisinde herhangi bir uygulamaya başlanmamalıdır. Kovana yaklaşmadan önce körük yakılmış olmalıdır. Temiz paçavra, kuru çalı, talaş gibi malzemeler yakıt olarak kullanılmalıdır. En ideali oluklu ambalaj kartonudur. Arıların kanatlarını yakmaması ve kızdırmaması için körüğün çalışırken alev veya kıvılcım çıkarmamasına dikkat edilmelidir. Arılarla çalışırken kenarda durulmalı ve giriş deliğinin önü kapatılmamalı, güneş arkaya alınmalıdır. Kovan giriş deliğinden duman verilip bir iki dakika bekleyerek arıların sakinleştirilmesi sağlanmalıdır. Ana arının ikinci çerçevede olma olasılığı az olduğu için önce ikinci çerçeveyi çıkarmalı, sonra diğer çerçeveler alınıp incelenmelidir. Hızlı hareketler arıların saldırma ve sokmasına neden olacağından yavaş çalışılmalıdır. Arılık içerisinde el kol hareketleri yapılmamalıdır. Parfüm gibi kokular dökülerek arılık içerisine girilmemeli ve kovan kontrolü yapılmamalıdır. Arılıkta herhangi bir arı alerjisi durumuna karşı ilk yardım amacıyla ilaç seti bulundurulmalıdır. Yağmacılığa meydan vermemek için ballı petekler dışarıda bırakılmamalı veya unutulmamalıdır. Şuruplamada etrafa dökülmemesine dikkat edilmelidir. Arıların taşınması işlemi gerekliyse genel kural olarak bir metreden yakına veya beş kilometreden uzağa yapılmalıdır. Arılık içinde daha uzak mesafeye yer değiştirme yapılacaksa ve kolonilerin fazla zarar görmesi istenmiyorsa her gün bir metre kaydırma suretiyle taşıma yapılabilir. Uzak mesafelerde arı taşıma gerekmesi durumunda beş kilometreden daha yakın mesafeye taşıma işlemi kesinlikle yapılmamalıdır. Aksi halde tarlacı arılar eski yerlerine döneceklerdir. Yeni bir uygulama olarak yakın mesafe taşınma işlemi de mümkündür. Bir miktar arı dönmesi mümkün olsa da ciddiye alınacak düzeyde değildir. Taşınacak koloni geceleyin istenilen yere alınır. Uçuş deliği önü arıların dışarı çıkış esnasında zorluk yaşayarak çıkacak şekilde otlarla kapatılır. Üç gün sonra uçuş deliği önü otlardan temizlenerek işlem tamamlanmış olur. Arıcılık doğaya katkı sunmak anlamına yapılan bir faaliyettir. Bol ve kaliteli ürünler üretmeniz dileğiyle.